Sevgili partilerimiz, sevgili Akhisarlar, sözlerime başlamadan önce sizlere hoş geldinler, en içten sevgi ve saygılarımı sunarım. Değerli dostlar, basın toplantımızın gündemi 7 Haziran seçimlerinde ve seçimler sonundaki yaptığımız ilçe örgütümüzle beraber değerlendirmelerimizi, öngörülerimizi sizlerle paylaşmak istedik. Bu toplantının gündemi olur arkadaşlar. 7 Haziran seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi Akhisar'da bir süreç yaşadı. O süreçte iki tane parti, biri genelde iktidar, diğeri yerelde iktidar. Bu olanaklarla karşımızdaki bu güçle yarıştık. Geneldeki partinin iktidarının gücüyle, ekonomik ve siyasal gücüyle Akhisar'da hukuk dışı, kurallar dışı propaganda yaptılar. Ama biz bunlarla yarışmayı, onlarla mücadele etmeyi başardığımızı zannediyorum. Yereldeki parti de aynı şekilde ekonomik ve siyasal güçlerini kullandılar. Ama Akhisar'da Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren insanlar, onların siyasal, ekonomik güçlerinin karşısında Cumhuriyet Halk Partiler oy verenler, destek verenler yüreğini koymuşlardır. Bu önemlidir. Tekrar söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partiler yüreğini koymuştur, yüreğini. Cumhuriyet Halk Partisi geneldeki beklentimiz olmamakla beraber Akhisar'daki başarımız mutlaka bizi sevindirdi. Tekrar söylüyorum, geneldeki beklentimiz gerçekleşmedi. Ama ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi bugün Türkiye'deki siyasal konumuyla önemli bir faktör, önemli bir aktördür. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'deki misyonunu yıllardan beri Cumhuriyet'ten bu tarafaki üstlendiği misyonunu yerine getireceğine inanıyorum. Bu duyguları koruyorum. Değerli dostlar, Cumhuriyet Halk Partisi uzun yıllardan beri Akhisar'da birinci parti olmadı. Bunu söylememin anlamı şudur. Cumhuriyet Halk Partililer, gönül verenler, üyelerimiz, delegelerimiz, yönetimlerimiz, eski ilçe başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, yönetim kurulu üyelerimiz, hülasa Cumhuriyet Halk Parti'ye gönül verenler, hepimiz yarından itibaren Yeni bir seçim olacakmış gibi Cumhuriyet Halk Parti'ye şu eleştiriyi yaptırmayacağız. Bunu herkes bilmesini isterim. Seçimden seçime geliyorlar. Asla bunu yaptırmayacağız. Yarından itibaren tüm Akhisar'ın en ücra kürsüsüne de teşekkür ziyaretleri yapacağız. Partimizin propagandasını yapmaya devam edeceğiz. Ve herkesten bu ilgiyi, desteği alacağımıza inanıyorum. Değerli dostlar, Cumhuriyet Halk Partisi mutlaka Akhisar'da bu birinci bayrağı asla ikinciliğe düşürmeyeceğiz. Ant içiyoruz. Asla bu yakaladığımız birinci olma, parti birinci olma konumumuzu ikinciye, üçüncüye düşürmeyeceğiz. Bunun için tüm partilerimizden destek bekliyoruz. Ve bu seçimde Cumhuriyet Halk Parti'nin öne sürmüş olduğu argümanlar, halkımızın istem ve talepleri, halkımızın istem ve taleplerini genel merkez doğru okumuştur. Seçim bildirgesini de propagandasını da bu minvalde yapmıştır. Şunu da ifade etmek istiyorum. Bu seçim döneminde Akhisar halkına, partimizin belediye meclis üyelerine, partimizin üyelerine, delegelerine, yönetim kurulu üyelerimize, milletvekili adaylarına ve milletvekillerine, kadın kolları başkanımıza, kadınlarımıza, kadın kolları yönetimi ve yönetimine, tüm gençlerimize şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunmaktan bir borç duyarım. Onlara sonsuz teşekkürler. Aynı heyecanı önümüzdeki günlerde de yapacağımıza güvenim tamdır. Bu toplantımızın ana nedeni, gündemi bunlardandır. Ama söz almışken ileriye dönük projelerimizi de kısacık anlatmak isterim. Cumhuriyet Halk Partililer bu yerelde yakaladığımız, genelde de beklentimiz düşük olmasına rağmen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Genel Merkezi Türkiye halkından takdir topluyor. Bu propagandayı gerçekten etik kurallara, ahlaki değerlere en uygun şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı uymuştur. Ve Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu kabul görmüştür. Ve bugün de onun duruşuyla, değerlendirmeleriyle Türkiye halkı gerçekten ona saygı duymaktadır. Az önce ifade ettiğim gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü parlamentodaki oluşumunun yanında mutlaka tarihi misyonunu yerine getirecektir. Bunu herkesin bilmesini isterim. Ve şunu da ifade ediyorum buradan. Akhisar'dan Türkiye'ye şunu ifade ediyorum.
İktidardaki parti artık iktidardan düşmüştür. Muhalefet partilerinin buradan haykırıyorum. Asla iktidardan düşen bir AKP'ye yamama olmamaları, ekleme olmamalarını öneriyoruz. Çünkü seçim propagandasında muhalefetteki siyasi partiler, Cumhuriyet Halk Partisi dahil AKP'nin 13 yıldan beri yapmış olduğu zulmü, hukuksuzluğu, adaletsizliği, talanı tek tek anlatmışlardır. Eğer bunları yalıyorlarsa, bunları yok sayıyorlarsa giderler onlarla ortaklık yaparlar. Ama ben inanıyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu mutlaka bir abilik, bir büyüklük yapacağını inanıyorum. Onları bir yere toplayacağını, geçmişteki muhalefet partilerinin şimdi iktidar olacağına, Genel Başkanımız Başbakan olacağına inanıyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunarım. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim geldiğiniz için. De vardır. Genel merkezimizin aldığı karara mutlaka saygılı oluruz ama bizler şuradan haykırıyoruz. İktidar partisiyle, bugün iktidardan düşmüş AKP ile bizim içimize sinmez onunla bir ortaklık yapmaya. Tekrar söylüyorum, bizim içimize sinmez. Evet, genel merkezin aldığı karara saygılıyız. Ama tekrar tekrar söylüyorum, 13 yıldır iktidarda olan bir siyasi parti AKP, 13 yıldan beri ne hukuk, ne yasa, ne etik, ne ahlaki değerlere hiçbirine uymamıştır. Bunu herkesin bilmesini isterim. Bu anlamda, bu düzlemde hülasa Cumhuriyet Halk Partisi AKP ile ortaklık yapacağının bile ifade edilmesinden rahatsızlık duyacağımızı, duyduğumuzu ifade ederim. Tekrar saygılar, sevgiler sunarım. Bize son derece etkin bir şekilde katkı veren arkadaşımız, bir de benim yıllarca beraber aynı yolda yürüdüğümüz, omuz omuza yürüdüğümüz arkadaşım var yanımda. O bana dedi ki bir şey söyledi derken daha hani artık leblebeden leblebi anlarlar ya, artık anladık ama işten geçti. Arkadaşımızı tanıtmaya, onu lanse etmeyi unuttuk. Ondan özür dilerim. Şimdi sözü Sabri Temel'e bırakıyorum. O da size duygularını ifade edecek. Buyur Sabri arkadaşım.
Sevgili arkadaşlarım merhaba. Kaybettiğim seçimi ararken Akhisar'a geldim. Akhisar'da kaybetmiştim en son. Geçen çarşamba.
Ben dünden itibaren örgüt emekçilerini, kadınlarımızı, gençlerimizi, örgüt yöneticilerimizi hiçbiri aday değilken ben adayım, ben çalışmak zorundayım. Gece gündüz çalışacağım. 1'den 9'a kadar herkes çalışacak, mecbur. Ama hiçbir yere aday olmadığı halde, hiçbir beklentisi olmadığı halde sadece örgüt yöneticisi, sadece kadınlardan oluşan, sadece gençlerden oluşan, sadece parti üyeliğinin verdiği sorumlulukla çalışan arkadaşlarımıza gidip teşekkür etmek boynumuzun borcuydu. Dün Sarıgöl, Akhisar, Sarıgöl, Alaşehir, Kula, Selendi, Demirci ve Gördes ilçelerini ziyaret ettim. Bugün de Göl Marmara'dan çıktım, buraya geldim. Baktım ki burada bir kalabalık var. Şimdi buradan Soma, Kırkağaç devam edeceğim ve dönüşte Saruhanlı, Manisa şeklinde yeterse. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben Akhisar'da yıllar sonra birinciliği yakalayan örgütüme, örgütümün üyelerine, partili arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Şunu görüyorum. Önümüzdeki yerel seçimlerde Akhisar'da, Salihli'de, Gölmarmara'da, Alaşehir'de, Turgutlu'da bizim adaylarımız mutlaka kazanma potansiyelinde ortaya çıkacaklar. Bu net, bu kesin. Çünkü bu ilçelerde ya birinci olduk ya birinciliği çok az farkla kaybettik. O nedenle bu seçimlerde ortaya çıkan performansımızı asla ve asla geriye düşürmeksizin başkanımın dediği gibi yarından itibaren bize oy vermiş vermemiş fark etmez köylerin tamamını ziyaret etmemiz gerekiyor. Çünkü gittiğimizde her biri şunu söyledi. Seçimden seçime gelmeyin. Şimdi başkanıma burada söz veriyorum. Beni ne zaman çağırırsanız, hangi etkinliğiniz varsa eğer beni engelleyen çok ciddi bir işim yoksa mutlaka katılacağım. Çünkü mesele şu, mesele seçimden bir yere aday olduğuna çalışma meselesi değil. Hiçbir adaylığı düşünmeksizin, daha seçimlere bilmem kaç yıl varken şimdiki etkinlikler içerisinde olabilmektir. O nedenle şimdiden kendisine teklif ediyorum. Yapacağınız bütün çalışmalarda bilgim olursa, haberim olursa mutlaka gelmeye, katılmaya çalışırım. Sevgili dostlarım, şunu gözden kaçırmayalım lütfen. Henüz diktatör işinin başında. Her türlü senaryoyu oynamaya hazır. Dün Diyarbakır'da öldürülen dernek başkanı ve akabinde kahvehanelerin taranması diktatörün bu süreci akamete uğratmak için neler yapabileceğinin göstergesidir. Bizler eğer Bu süreçte gelişmelere karşı uyanık olmazsak, ayakta olmazsak, duyarlı olmazsak diktatör bu süreci mutlaka akamete uğratmak isteyecektir. Çünkü böylesi bir süreç asla ve asla diktatörün işine gelmemektedir. O nedenle biz sanki bu sürecin içerisinde erken bir genel seçim olma ihtimaline karşı hazır olmalıyız. Erken bir genel seçimin yaptırılmaması için de dik durmalıyız. Çünkü bunu doğuracak olan diktatördür, belli. O nedenle her arkadaşımdan bugünden yarına başkanımın söylediği gibi sürece hazır olmasını, rehavete kapılmamasını ve bu sürece dik bir şekilde ayakta devam etmemizi istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Söz verdiği için başkanıma teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrar aynı yere gelmek istiyorum. Her etkinlikte insanlar en yakındakini unutuyorlar. Ondan tekrar özür dilerim arkadaşımdan. Şimdi bir şey daha ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Bizim bu basın toplantımız ilçe bazında oldu. İnanın ki en kısa sürede parlamentoya gidecek, mutlaka daha geniş, daha ayrıntıları içinde olabilecek bir basın toplantısı düzenleyeceğiz. Bunun herkesin bilmesini isterim. Bu sadece kısa bir süre içerisinde ama bunu da yapmak mecburiyetindeniz. Çünkü reflekslerimizi değerlendirmek mecburiyetindeyiz. Onu sizlere ifade etmek için bu toplantıyı yaptık. Bunu da bilmenizi isterim. Tekrar saygılar, sevgiler sunarım. Şimdi bir değerlendirmede, bir konuşmada, kısa bir konuşmada Kadın Kolları Başkanımız Sevil Hanım yapacak. Buyurun Sevil Hanım.
Kadın arkadaşlarım, benimle kadın arkadaşlarım, benimle birlikte olduğunuz için, beraber çalıştığınız için, çok büyük özveride bulunduğunuz için sizlerin hepinize çok teşekkür ediyorum. Bütün işlerinizi ertelediniz 7 Haziran sonrasına. Bütün işlerinizi, yaz temizliğini, ev temizliğinizi, hatta yemeğinizi bile ertelediniz. Onun için size çok müteşekkirim. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Başta başkanıma çok teşekkür ediyorum. Hep benim yanımda durdu. Ben çok tecrübesizdim. Bu tecrübesizliğimi onun sayesinde yendim ve yanımdaki arkadaşlarım sayesinde yendim. Sekreterlerimize çok teşekkür ediyorum. Meclis üyesi arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yönetimdeki arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Bu kadar benim söyleyeceklerim.
Evet, tekrar teşekkürler. Bu toplantıyı bu coşkuyla, bu heyecanla bize gelip burada bizi dinlediğiniz için, bize bu coşkuyu yaşattığınız için tüm arkadaşlarımıza tekrar tekrar teşekkür ederim. Sağ olun, var olun arkadaşlar.